Kumrum az daha senin yüzünden canından olacak idi.
Nerede Zarif? Ne oldu Zarife'ye?
Zarife yok, gitti. Bir daha Zarife'nin adını ağzına almayacağım. Defol şimdi, defol!
Ramiz amca yalnız bana söyle Zarife nerede?
Hala Zarife değil. Bak, hala Zarife değil. Yetmedi mi başımıza gelenler? Ha? Yetmedi mi çektiğimiz acılar?
Ben istedim mi bile olsun.
Senin yüzünden. Sen istedin bile oldu. Sen istedin. Her şey senden ötürü. Bak eğer o kumruma bir şey olsaydı seni kendi ellerimle boğardım. Duydun mu beni? Defol! Ebedi gülmeyeyim yüzüne. Şeytan gözlü. Defol!